Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, sayın basın mensupları. 29 Ocak Batı Trakya davası açısından tarihi 29 Ocak'ta Batı Trakya davası açısından tarihi günlerden bir tanesini daha yaşadık. 29 Ocak dediğimizde insanlar ne anlıyor, neden 29 Ocak Batı Trakya Milli Mücadelesi deyimini kullanıyoruz? Ben kısaca zamanınızı çok da fazla almadan duygu ve düşüncelerimi ifade etmek istiyorum. Bilindiği üzere 1923 yılında Türkiye ile Yunanistan arasında yapılan nüfusların mübadelesine ilişkin anlaşma gereğince Batı Trakya Türkleri Türkiye'nin garantörlüğünde Batı Trakya'da İstanbul Rumlarına karşılık Yunanistan'a azınlık olarak emanet edilmiş bir toplumdur. 29 Ocak 2022 tarihinde 99. yıl dönümünü kutladığımız mübadelenin bakiyesi olarak Batı Trakya Türkleri halen Yunanistan'da Türklüğünü korumaya çalışan bir azınlıktır. Batı Trakya'da Türk azınlığı olarak yaşayan Türk azınlığı 1923 yılından beri Yunanistan sınırları içerisinde gerek Türkiye'nin garantörlüğü gerekse uluslararası kamuoyunun garantörlüğüne rağmen maalesef büyük sıkıntılar yaşamaktadır. Bu sıkıntılar 1930'lu yıllardan itibaren sistematik olarak özellikle dönüm noktası olan birkaç olayla birlikte 80'li yıllarda had safhaya çıkmıştır. Bu dönüm noktaları 1967 yılında Yunanistan askeri cuntasının iktidara gelmesi, 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı ve 1983 yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasıydı. Batı Trakya Türklerinin geçmişten bu yana yaşadıkları bu topraklardaki eğitim, müftülükler ve vakıflar konusunda olduğu gibi 60-70 yıllık İskeçe Türk Birliği, Gümülcine Türk Gençler Birliği ve Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği gibi sivil toplum kuruluşları isimlerinde Türk kelimesinin geçiyor olması nedeniyle valilik kararıyla 3 tane önemli kuruluşun tabelalarındaki Türk kelimelerinin 1983 yılında kaldırılmasıyla başlatılan hukuki mücadele sürecinin 1987 yılında Yunan yargısının valiliklerin bu kararlarını onamasıyla birlikte Türk kelimesinin korunması amacıyla bu karara karşı başlatılan ilk ciddi tepki 1988 yılının 29 Ocağı'dır. Gümülcine'de sokaklara inen Batı Trakya Türkleri, biz burada Türk olarak vardık, var olmaya devam ettik ve var olmaya da devam edeceğiz diyerek on binler olarak dağları ve tepeleri aşarak Gümülcine sokaklarında haykırdılar. Ancak bu haykırışları Duymak, 2 yıl sonra 29 Ocak 1990 yılında yine aynı gün Yunanistan tarafından Gümülcine'de Batı Trakya Türklerine ait 300'e yakın dükkanın talan edilmesiyle Batı Trakya Türkleri yine sokaklara dökülerek artık her yıl 29 Ocak'ta milli mücadelenin dönüm noktası olarak anılmaya başlanmıştır. Batı Trakya Türklerinin milli mücadelesinin 99. yıl dönümünü kutlarken Sayın Belediye Başkanımıza bir önerim olacaktır. Bilindiği gibi Türkiye'nin birçok yerinde Doktor Sadık Ahmet adına ve anısına park ve caddelere Doktor Sadık Ahmet ismi verilmiştir. İlçemizde de Doktor Sadık Ahmet anısına Doktor Adile Necan zamanında Telsiz ve Beştelsiz mahallelerine ayıran 100 sokağa Doktor Sadık Ahmet adı verilmiştir. Son zamanlarda Türkiye'nin birçok kentinde İzmir, İzmit, Bursa gibi kentlerde Batı Trakya Milli Mücadele Anıtları yapılmaktadır. İlçemizde de yoğun olarak Batı Trakya Türklerinin yaşıyor olması nedeniyle Batı Trakya Spor Kulübü ile Beştelsiz Spor Kulübü arasındaki boşluk alanda veya Doktor Sadık Ahmet Sokağı ile Balıklı Çırpıcı yolunun kesiştiği boşluk alanda Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği ile işbirliği içerisinde Batı Trakya Milli Mücadele Anıtı yapılmasını teklif etmekteyim. Teklifimin başkanlık makamına havalesini rica ederim. Saygılarımla.
Teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, teklif kabul edilmiştir. Bu başkanlık makamına havale edilmiştir.